Sevgili dostum merhaba. Kitapların dünyası içerisinde yürüyüşümüz devam ediyor. Bazen en yenilere, daha yeni doğmuş bebeklerin karşısına çıkıyoruz. Bazen kendini kanıtlamış, epeyce insanın sevgisine mazhar olmuş kitaplarla birlikte oluyoruz. Fakat dikkatimi çeken şu, kitap okurlarının da bir vefasızlığı yok değil var. Kimi zaman eski kitapları göz ardı ediyoruz, unutuyoruz. Onlardan bahsetmeyi hep en son sıraya bırakıyoruz. Oysa onlar bu zamana kadar kalmakla epeyce önemli işler başarmışlar. Ben de kütüphaneme baktım. Okumaya kıyamadığım, şöyle çok özel yerlerde sakladığım yirmi bir tane kitabı seçtim. Onlarla sizi buluşturmak istiyorum. Bu kitapların büyük bir kısmını belki göremeyeceksiniz ama en azından şöyle kapaklarına bakmak, onların hangi yıllarda yayınlandıklarını görmek bile güzel. Sizden bir ricam var. Sizin kütüphanenizdeki en eski kitap hangisi? Ve kaç yılında basılmış? Lütfen yoruma yazın. Biz de o kitapları en azından bu şekilde tekrar hatırlamış olalım. Yine eğer kanala abone değilseniz ve kitapları seviyorsanız, içerikler hoşunuza gidiyorsa abone olmayı unutmayın. Elbette videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmak konusunda da cömert olmanızı bekliyorum. İsterseniz o yirmi bir kitapla ilgili yolculuğumuzu hemen başlatalım. Kitapları size anlatırken herhangi bir sıralama yapmadım. Elime geldiği gibi hemen elime ilk gelen Yapı Kredi Bankası'nın bir yayını, Doğan Kardeş Yayınları. Özellikle çocuklar ve gençler için çok güzel kitaplar ortaya çıkarmışlar, yayınlamışlar. Onun Dede Korkut Masalları isimli bir kitabıyla başlayalım. Fakat hani diyeceksiniz ki Dede Korkut Masalları ile ilgili çokça kitap var. Fakat Dede Korkut Masallarını derleyenlerin en önemlilerinden biri, hatta ilki Eflatun Cem Güney'dir. Ve bu kitapta Eflatun Cem Güney'in derlemesinden oluşmuş bir Dede Korkut kitabı ve bin dokuz yüz elli sekiz yılında yayınlanmış. Doğan Kardeş Yayınları yayınlamış. Kapak ve iç resimler Neşet Günal tarafından yapılmış. Üstelik çok da güzel resimlemişler. Şöyle birkaç tane daha resim bulabilirsem size göstermek istiyorum. Sanıyorum evet, bakın şurada çok özel bir şey yapılmış. Onu da gösterelim ve başka kitaba, ikinci kitaba geçelim.
İkinci kitabım Tolstoy'un meşhur eseri. Biz onu Savaş ve Barış olarak biliyoruz. Ama ben de Harp ve Sulh diye Vasıf Ülkü Güven Basım ve Yayın Evi tarafından yayınlanmış. Güven Yayınları'nın bir ürünü ve elimde ikinci baskısı var. Tabii ki Tolstoy ve Savaş ve Barış ya da buradaki ismiyle söyleyelim Harp ve Sulh çok önemli yapıtlardan bir tanesi olduğunu anlatmaya hiç gerek yok. O da bin dokuz yüz elli sekiz yılında İstanbul'da basılmış. Kitabın arkasında başka eserlerinde reklamları var. Gelin Tacı şaheser bir roman diyor. Mutlaka okumalısınız. Ve hemen arkasından başka bir kitabın tanıtımı var. Kitabın ismi Melisa. Evet, bu da bir nostaljik hatırlatma olsun. Devam ediyoruz. Bakın ne kadar eski, yıpranmış. Aslında bu başka bir şey olsa evde tutmayız. Eskimiş artık. Ya bir değeri varsa eskiciye verelim. Çalışıyor bile olsa hani görüntüsü bizi yorar. Fakat kitaplar öyle değil. Bu kitap oldukça hasar görmüş ve sonradan, tabii bu kitapların birçoğunu ben müzayededen aldım. Yani ilk sahiplerini ya da ona emek verenleri bilmiyorum. Fakat kitabın cilt yerini şöyle bir bezle kaplamış ki bugün ben onu anlatabileyim, bana kadar gelsin diye. Kitabın ismi İslam Dini, İtikat, İbadet ve Ahlak. Hamdi Akseki, merhum Diyanet İşleri Başkanı. Evet, en önemli İslami temel kaynaklardan bir tanesi. Hamdi Akseki de çok önemli bir bu anlamdaki isim. M. Nokta Sıralar Matbaası'nda basılmış bin dokuz yüz elli üç senesinde ve İslam dininin aslında nasıl yaşanacağı ile ilgili bilgilerin bulunduğu kitap bugün bile pek çok kitap için bir başvuru kaynağı. Devam ediyoruz. Benim tiyatroya ilgim var ama okulların da tiyatroya ilgisi varmış. Bakın, okul tiyatrosu ikinci cilt antoloji. Şöyle açıyorum. Hür Yayınları, Ankara Caddesi elli dört İstanbul. Hazırlayan Aydın Su. Tam da denk geldi. Biz de şu anda okullar yarı yıl tatiline girdiği için böyle hani yıl sonunda daha çok okullar müsamele yapar ama bir benzerlik var. bin dokuz yüz altmış üç yılı Ocak ayında İstanbul Kervan Matbaası'nda basılmıştır. Burada içinde birkaç tane çocuk oyunu var. Bu oyunların önemli özelliği de okulda çocuklar tarafından, gençler tarafından sahnelenebilir olması, ona dair öneriler. Hemen devam edeyim tiyatro ile ilgili.
O demin ikinci cildiydi. Bu da birinci cildi. Çok eskimiş gerçekten bakın. Yani böyle dağıldı dağılacak ama çok özen gösteriyorum. Çok dikkat ediyorum çünkü önemli bir işlev yürütmüşler. Yıllarca okullarda oynanması için bir temel eser olarak oluşmuş. Bu da birinci cilt. Yine Hür Yayınları, yine Aydın Su hazırlamış. Bir sene de önce bu birinci cilt olduğu için bin dokuz yüz altmış iki yılı Nisan ayında İstanbul'da Yenilik Basım Evi'nde basılmış. Bakın, dikkatinizi çekmek istediğim bir şey var. Ne bu kitaplar, ne bu kitapları yayınlayan yayıncılar, ne basan matbaaların pek çoğu artık yok. Ama kitaplar bir mücevher gibi elimizde duruyor. Devam edelim. Son tiyatrodan göstereceğim şey Cevat Fehmi Başkut unuttuk. Çok eskide, çok geçmişte kalmış insanlar değil bunlar. Ama Türk edebiyatına önemli katkı sağlamış insanlar. Onun Ayarsızlar diye bir kitabı var. O kitabı getirdim. Onun birkaç tane daha aynı yıllarda basılmış kitabı benim kütüphanemde mevcut ama birini göstereyim istedim. İnkılap ve Aka Kitabevleri Kolektif Şirketi. O da şimdi ayrıldı. İnkılap biliyorsunuz Akas'ından ayrıldıktan sonra hala yoluna devam ediyor. O zaman Ankara Caddesi No doksan beş İstanbul'da bulunan bir adresteymiş yayın evi. Şöyle yavaşça çeviriyorum. Bakın kitap gerçekten hırpalanmış, yorulmuş, üzülmüş. Birazcık da bu kitap tiyatro sahnelerinde de oyuncular tarafından ezber içinde kullanılmış olabilir. Bayağı çünkü eskimiş gibi görünüyor. Evet, dediğim gibi çok eski değil. Geçen yüzyıldan kalma bir kitap. bin dokuz yüz yetmiş iki İstanbul Dizgi Gül Matbaası, baskı Kardeş Matbaası. Hemen şurada bir not var, okuyup geçiyorum. Bu eser bin dokuz yüz kırk üç kırk dört mevsiminde İstanbul şehir tiyatrolarında temsil edilmiştir. Ve bu kitabı oyuncular kullanmıştır, onun için çok yıpranmıştır dedim ya, bakın burada hangi rolü hangi arkadaşın oynayacağına dair de bir liste çıkartılmış. Buradan da anlıyoruz ki kitap epeyce sahne tozu yutmuş. Elimdeki kitap Mark Twain'e ait. Gerçekten müthiş adamlardan bir tanesi. Dünya edebiyatının. Hani bizim yazarımız değil diyemiyorum. Çünkü iyi şeyler, esrarengiz şeyler, insanın merakını uyandıran, edebi bir zevk veren her şey hepimize ait. Mark Twain'den kısa hikayeler, şöyle ismi esrarengiz yabancı, İstanbul Ercan Matbaası'nda basılmış bin dokuz yüz altmış üç yılında. Peki hangi yayınlar yayınlamış? İyi Gün Yayın Evi İstanbul. Tercüme eden Adnan Yaltı ve içinde kısa hikayelerin bulunduğu belirtiliyor.
Çok sevdiğiniz bir yazar diyemeyeceğim. Benim de çok sevdiğim, hepimizin çok sevdiği bir yazar John Steinbeck. Onun bu kitabını duydunuz mu hiç? Kasım Patları. Şöyle göstereyim. Kapağı da güzel. Yeditepe Yayınları tarafından yayınlanmış. Arka kapağında bakın Yeditepe Yayınları'nın logosu var. Şöyle bakıyorum. Evet, çok önemli bir çevirmeni var. Bir kere çevirmeni gerçekten edebiyatta kuramsal anlamda devlerden bir tanesi. Mehmet Fuat. Şöyle göstereyim. John Steinbeck. Resimleyen İhsan İncesu. Resimlerden de bir tane göstereyim size. Yani bu eski kitaplara bakmak bile güzel. Ben Steinbeck'in neredeyse bütün serisini okudum diyebilirim. Fakat bunları okurken açıkçası korka korka okuduğumu söyleyebilirim. İşte bir resim buldum. Hemen göstereyim. Bakın bu kadar hani eski olması dolayısıyla matbaa teknikleri oldukça geri. Ama kitap yine de insanın içini yakacak kadar güzel. Sıkı durun. Bu kitap bin dokuz yüz elli üç yılı Mayıs ayında İstanbul'da yeni matbaada dizilmiş ve basılmıştır. Yeditepe Yayınları on dokuz. on dokuzuncu kitabı. E hemen Steinbeck'i geçmeyelim. Bir tane daha bakın. Bakın, bakın. Hani gerçekten kitabı sevmeyen bir insan için bu ancak çöp kutusuna koyulacak bir şey olabilir. Ama benim için mücevher kutusunda saklanacak kadar değerli. Kitabın ismi Alev. Kim basmış? Varlık Yayınları. O da artık yavaş yavaş hayatımızdan çıkıyor ama dergisiyle ve yayınlarıyla gerçekten çok önemli işler yapmış. İkinci basılış elimde, ikinci baskı. Varlık Yayınları da Ankara Caddesi İstanbul adresindeymiş. Çeviren Orhan Azizoğlu. Bu kitabın bana ne faydası olacak diye düşünmeyin. Bu bir bilgi birikimi ve kitaplarla ilgili genel bilgiler edinmemiz kitap severler için önemli. Evet, hemen bakalım. Mayıs ayı bin dokuz yüz elli dört yılı İstanbul'da yeni matbaada basılmıştır. Varlık Yayınları'nın iki yüz altmış ikinci kitabı. Şöyle göstereyim, şöyle göstereyim, şöyle göstereyim. Evet, eskimiş ama kıymetini kaybetmemiş. Ciltli bir kitap. Açıyorum. Taraskonlu Tartaren roman. Evet, Alphonse Daud'un, çeviren Siracettin Ali Kami, Hilmi Yayınları bin dokuz yüz otuz sekiz yılında basılmış. Kitap nispeten ama sararmış, bakın rengi filan değişmiş. Fakat cilt dolayısıyla nispeten iyi kalmış.
Evet, baskısı da güzel, yani okuması da zor değil. Biraz tabii o bizim şu anda gördüğümüz offset teknikleri gibi mizampajı çok güzel değil ama insan içini ısıtıyor. Yine ciltli bir kitap var. İsmi Kiraz Çiçekleri. Şöyle hemen açıyorum kitabı. Kitabın önünde iki tane boş sayfa var. Bugünlerde öyle kolay kolay boş bırakılamıyor. Kağıt fiyatları el yakıyor çünkü. Evet, Altın Kitaplar Yayın Evi tarafından yayınlanmış. Bu devam ediyor. Kitap Nobel armağanlı. Yani yazarı Nobel almış. Yasunari Kawabata, Kiraz Çiçekleri, Kyoto. Evet, Kyoto'da sanıyorum bu atom bombası vesaire gibi şeyle ilgili. Dilimize çeviren Ahmet Hisarlı. Bu kitabı hazırlayan Altın Kitaplar Yayın Evi. Kapak Oral Orhan, bin dokuz yüz altmış dokuz yılında basılmış. Kiraz Çiçekleri meşhur romanlar serisinin yüz kırkıncı kitabı. Altın Kitaplar gerçekten bu tip kitaplarla ilgili güzel bir envanter oluşturmuş. İlk defa Şubat bin dokuz yüz altmış dörtte yayınlanmış. Bu da birinci baskısı demek ki. Kiraz Çiçekleri önemli kitaplardan bir tanesi. Tekrar karşımıza Doğan Kardeş, Yapı Kredi'nin kardeşi çıkıyor. Şöyle göstereyim. Doğan Kardeş Yayınları'nın değişik bir eseri. Yabancı Meşhur Adamlar. Evet, dünyada önemli icatlarıyla iz bırakmış insanlar. Dünyanın en tanınmış bilgin, mucit, kaşif, devlet adamı, inkılapçı, asker, şair, ressam, müzisyen, seyyar, muharrir ve kadınlarının hayatları. Doğan Kardeş Yayınları İstanbul diyor. Bu seriye bir isim vermişler. Güzel Kitaplar serisi. Bu dördüncüsü. bin dokuz yüz elli bir yılında kendi basım evleri varmış o zaman, orada basılmış kitap. Benzer bir kitap yine elimde var. Doğan Kardeş Yayınlarından bu sefer Dünyanın Çehresini Değiştiren on iki Adam diyor. Şöyle göstereyim. Biraz böyle hani o kitabın sararması bir şekil vermiş, ebru gibi olmuş. Şöyle göstereyim. Tabii ki yazarı Egon Larsen. Doğan Kardeş Yayınları tarafından yayınlanmış. Dünyanın çehresini değiştiren on iki adam, icat sahipleri var. Telefon, otomobil, ampul, objektif, havalı lastik, tekerlek, radyo, televizyon, uçak. Bu eser Behçet Cemal tarafından Türkçe'ye çevrilmiş. Bu da çok önemli bir edebiyat dünyasının isimlerinden bir tanesi. Ayrıca müsbet bilimler öğretmenlerinden mürekkep bir heyet tarafından gözden geçirilmiş. Güzel Kitaplar serisi yine tabii ki o seri bin dokuz yüz elli sekiz yılında yayınlanmış. Elimde yine eskimiş, yıpranmış bir kitap var. İlginizi çekeceğini düşünüyorum.
İsmail Akgün Matbaası İstanbul bin dokuz yüz elli sekiz. Hemen onu söyleyelim. Fiyatına bakın, beş lira. Şöyle dönüyoruz. İslam Metafiziği başlığının, üst başlığının birinci kitabı. Kitabın ismi Teknur. Yazan Doktor Haluk Nurbaki. Haluk Nurbaki de bu anlamda tanınmış insanlardan bir tanesi. bin dokuz yüz elli sekiz yılında yayınlanmış kitap. Fakat ön sözünü Haluk Nurbaki bin dokuz yüz ellide yazmış. Biraz beklemiş ya da elimdeki birkaç baskı sonrası. Sonsuzluk insanın en ulvi duygusu ve insanlığın gayesidir. Metafizik bugünlerde belki de insanların en çok ilgilendikleri alan. Sadece dini anlamda değil, her anlamda. Kitapta da bununla ilgili çeşitli bilgiler var. Bir araştırma inceleme kitabı ve oldukça güzel. Hemen şöyle gösterelim. Rahmetli Tuğrul İnançer Hoca'nın da söylediği gibi aslında Mevlana böyle kilolu, şişman bir, yani resmedildiği gibi birisi değil ama yine de o şekilde hafızalara kazınmış olduğu için bu da oraya öyle bir kabartması yapılmış kitabın üzerine. Çok harika. Hemen açıyorum kitabı ve kitabın bakalım içinden ne çıkacak. Hazreti Mevlana'nın çok yüksek düzeyli bir kitabı. Divan-ı Kebir'den Seçmeler. Güldeste olarak adlandırılıyor. Divan-ı Kebir'den önemli dizeleri bir araya toplayan bir kitap. Kim hazırlamış? Tabii ki o dönemde bu işlerin tek sırtlananı diyebiliriz. Abdülbaki Gölpınarlı tarafından hazırlanmış. İstanbul Remzi Kitabevi yayınlamış. Ankara Caddesi. Demek ki o dönemde Ankara Caddesi'nde bütün yayın evleri var. Mevlana Celaleddin ve işte bir ön sözü var. Ardında da böyle e, dizeler ve bölümler. Hepsi değil tabii ki. İçinden gazete küpürleri çıktı. Çok enteresan. Refi Cevat Ulunay'ın gazetedeki köşesinden altı Nisan bin dokuz yüz elli sekiz yılında yayınlanmış Nasr suresi ile ilgili bilgiler verdiği bir köşe. Hemen bakıyorum ikincisi. Yine Refi Cevat'ın Ez Zilzal suresinden Ramazan'da yayınlanmış belli ki Ramazan ilhamları diyor. İnşirah suresi yine aynı yazardan.
Efendim gazetenin içerisinde hangi gazete olduğunu bilemiyorum ama arka sayfasında böyle şeyler var. Bakın, Plevne kahramanı Gazi Osman Paşa anıldı. Bir haber olarak karşımıza çıkmış. Leyla Umar'ın bir haberi yayınlanmış. Leyla Umar son döneme kadar e, Türkiye'deki önemli gazetecilerden. Sanıyorum Amerika'da da e, gazetecilik yaptı. Bir müddet Türkiye'de işte bir gazetenin Hürriyet'in olabilir temsilcisi olarak kaldı. Bakın işte bu haber Leyla Umar'a ait. Tabii biz ön tarafını görmek istediğimiz için haber yarım kalmış. Okuyayım mı size biraz? Bir satır. Lara Turner çok iyi bir kadındır ama çocuğunun katili olmasında suçlu odur. Demek ki bir cinayet haberi. Biraz Hazreti Mevlana'ya meraklılardan bir tanesiyim. Yani belki videoları izleyenler bilir. O yüzden de benim kütüphanemden Mevlana ile ilgili eserlerin şöyle eski tarihli çıkmasında şaşırılacak bir şey yok. Yine çok eski bir kitap. Ve kaybettiğimiz bir yayın evi. Kaybettiğimiz için benim çok öfkeli olduğum bir yayın evi. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı'na ait. Devletin bu işi bırakmaması gerekiyordu. Çok önemli klasik eserler yayınladı ama şimdi yerinde yerler esiyor. Yine önemli bir Mesnevi çevirmeni Mithat Bahari Beytur'un Divan-ı Kebir'den seçme şiirler. Bu sefer Gölpınarlı yerine yeni bir çevirmenden aynı kitaptan, Divan-ı Kebir'den, ona Divan-ı Şems de diyorlar. Aslında tabii ki eser Hazreti Mevlana'nın kaleminden çıkmış ya da daha doğrusu onun zihninden çıkmış ama Şems-i Tebrizi'yi çok sevdiği için ona atfen Divan-ı Şems olarak da adlandırılıyor. Kitap oldukça eski, fiyatı beş yüz kuruş. Evet, eskiden Milli Eğitim Bakanlığı'nın son dönemine biz de yetiştik. Güzel eserler çok uygun fiyatlarla karşımıza çıkıyordu. Maarif Vekaleti Tercüme Bürosu Başkanlığı'nın bin dokuz yüz elli sekiz, yirmi iki Ağustos bin dokuz yüz elli sekiz tarih ve on beş sayılı kararıyla Şark İslam Klasikleri serisinde yayınlanmış. üç bin adet yayınlanmış. on yedi Eylül bin dokuz yüz elli sekiz tarihinde. İnsan bakınca bile keyif alıyor. Ve yine çok önemli bir eser ve yine kaybettiğimiz, kaybetmememiz gereken. Çünkü hani özel bir yayın evi kapatabilir. Olabilir. Ticari bir şey. Ama bu bize ait. Milli Eğitim Bakanlığı bizim devletimizin, bizim işte vergilerimizin ve bize devletin bir yükümlülüğünün sonucu. Keykavus çok önemli bir adam. Kabusname. Mercimek Ahmet tarafından çevrilmiş. Elimizde ikinci basılışı var. Fiyatı şuraya göstereyim. bin altı yüz kuruş.
Hemen tarihine de bakalım. Devlet Kitapları Müdürlüğü tarafından basılmış. Bu da Eski Türkçe Metinler serisinin birincisi. beş bin tane basılmış. bin dokuz yüz altmış dördün yirmi sekiz Mart'ında. Çok güzel değil mi? Aslında bir gün bir araya gelebilsek, canlı canlı bu kitapları görebilsek diyorum ama bu kitapların da çok fazla elden ele dolaşacak halleri kalmamış açıkçası. O yüzden ben de korka korka saklıyorum. Yine Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarından bu sefer yakın zamanda yaşı belli, yani yaşı altmış civarında olanların hatırlayabileceği edebiyat dünyasının önemli isimlerinden biri. Nuri Gencosman, M. Nuri Gencosman tarafından e, hazırlanmış, çevrilmiş. Cami'nin Ali Asgar Hikmet isimli klasikler için yardımcı eserler serisinin birinci kitabı. Mehmet Nuri Gencosman'dı galiba M. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Milli Eğitim Basım Evi tarafından basılmış. Cami de İslam dünyasının önemli sufilerinden, gerçekten de yazdıklarıyla çağlar üstü bir zekaya sahip olduğunu gösteren insanlardan bir tanesi. Şu gördüğünüz minyatür kiminmiş? Caminin bir minyatüründen alınmış portresi Nedim Gencosman tarafından kopya edilmiştir. Demek ki başka birisi aslında çizmiş. Fakat Gencosman, Nedim Gencosman kopya etmiş. Şöyle göstereyim kitabı. Ve hemen arkasından da Şark İslam klasiklerinin bir listesi var. Öyle ciddi ciddi eserler yayınlıyorlardı. Ama şimdi hiçbir şey yok. Evet, sırada yani korkumdan böyle bir poşetin içerisinde sakladım. Çünkü o da dağılıyor artık. Bir eser var. Tahmin edeceğiniz gibi Milli Eğitim'e ait. Gazali'nin özgeçmişini kendisinin yazdığı kitap. El Münkızu min Ad-Dalal. Önemli. Yeni baskıları çıkıyor, çıktı. Okumanızı kesinlikle tavsiye ederim. Elimde Hilmi Güngör çevirisinin ikinci baskısı var. Şöyle maalesef bakın kapak ayrılmış, göstereyim size. dört bin tane bin dokuz yüz elli sekizin on birinci ayında yirmi altı on bir bin dokuz yüz elli sekiz yılında basılmış. El Minkuz min Ad-Dalal, Gazali'nin bizzat tekamülünü kendi dilinden duyuyoruz. Yani işte bunalıma düştüğü yılları anlatıyor. Niçin bunalıma düştüğünü anlatıyor.
O o kadar önemli bir noktadayken neredeyse Şeyhülislam gibi, yani padişahın danıştığı biriyken ve medreselerin baş hocasıyken nasıl her şeyi bırakıp elindeki her şeyi satıp çocuklarına bile beş kuruş vermeden fakirlere dağıttıktan sonra bir aba bir sopa kendisini yollara vurmasının sebeplerini anlatıyor. Çok insanlık dersi dolu bir kitaptır. İki tane daha Mevlana kitabıyla bitiyor. Bu tam beş ciltlikti galiba. Bende hepsi var. Bir tanesini örnek olarak getirdim. Divan-ı Kebir'in tümü. Şimdiye kadar Güldeste, Seçmeler, Abdülbaki Gölpınarlı tarafından hazırlanmış. Remzi Kitabevi tarafından basılmış. bin dokuz yüz elli yedide Yükselen Matbaası tarafından hazırlanmış, dizgi ve baskısı yapılmış, bize kadar gelmiş müthiş bir eser. Bunun Şefik Can tarafından yapılmış olan seçmelerini ben daha Hazreti Mevlana'nın anlatımına uygun görmekle birlikte bunu da bir mücevher olarak görüyorum. Çünkü elimizde tam metin başka dilimize çevrilmiş bir hali yok. Divan-ı Kebir'den seçmeler değil, Divan-ı Kebir tam metin beş cilt ve bu da birincisi. Yine Mevlana'nın büyük eseri Fihi Ma Fih ismini duymuş olabilir meraklıları. Aslında sohbetleri kaleme alınmış. Yani camide, medresede, halkın arasında konuşmaları ve çeşitli meselelere verdiği cevaplar bir araya getirilmiş. Fihi Ma Fih olmuş. Abdülbaki Gölpınarlı tarafından da yayınlanmış. Dikkat ederseniz ikisi birbirine çok benziyor. Aynı seri içerisinde çıkmış eserler olarak düşünebiliriz. Yine Remzi Kitabevi tarafından yayınlanıyor. bin dokuz yüz elli dokuz yılında yayınlanıyor. Şöyle bölüm bölüm meselelerin anlatıldığı bir eser. Son eserimiz buydu ve şans eseri açtım ve orada bir dize gördüm. Onu okuyayım size. Define yıkık yerde olur, mamur yerde ise köpek bulunur, köpek. Hani konusu ne bilmiyorum. Ee, önce nereye bağlamış Hazreti Mevlana pek farkında değilim ama çok ilgimi çekti. Böyle gözüme çarptığı için ve açınca karşıma çıktığı için paylaşayım dedim. Halkla konuşmayı haram bilirim fakat senin sözün açıldı mı sözü uzatır da uzatır. Evet, bir insan bir şeyi çok severse başka şeylere ilgisi azalır ama başka şeyler ya da başkaları o sevdiği şeyle ilgili bir mevzu açarsa tadından doyulmaz.
Kitaplarım burada. yirmi bir tane kitabı size anlattım. Benim kütüphanemin misafirleri, mücevherleri, incileri ve sanıyorum bakması bile güzel. Eğer beğendiyseniz lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca sizin kütüphanenizin en eski misafirini de çok merak ediyorum. Onu da yoruma yazın. Herkese iyi okumalar.